Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere evimden bir içerik hazırlamaya karar verdim. Şimdi e, ürünlerden de gördüğünüz gibi bu bir işte saç bakım ürünlerin olduğu bir işte firmanın tanıtımını yapacağım. Ama e, bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Eğer ki benim işime yaramış olmasaydı ben o zaman derdim ki abi yok, ben e, bu işin reklamını, tanıtımını yapmak istemiyorum. Şimdi bu anlattıklarım kesinlikle kafasında saç olmayanlara, yani yapmasın onlar. Kafasında saç olmayan gidip de bu dediklerimi almasın abi. Çünkü saç olmayan adamın e, yani bir işine yaramaz. Boş yere para vermiş olursunuz. Ama benim gibi e, benim mesela zamanında saçım dökülüyordu. Şu tepe kısmından zaten genelde başlıyor erkeklerde. Şuralardan çok fazla dökülme başladı. Fotoğrafta da hemen yan tarafında göreceksiniz zaten. İşte bu haldeydi. Biraz daha toparladı. Biraz daha toparladı derken şu an biraz daha iyi. Velhasıl kelam neler yaptım bunlardan bahsedeceğim. Benim gerçekten çok işime yaradı. Öncelikle şu ürünü nereden alıyorsanız alın bakın. Ben de bu ürünü şu an temin edemiyorum. Ama temin edebilmeye çalışıyorum. Elimizde şu an yok. Ee, Derma Roller bu ürünün ismi. Trendyol'da e, ben bir şeyden aldık. Bir tane e, dışarıdan mağazadan aldık. E, Trendyol'da ben geçen baktım yirmi sekiz lira mı neydi? Şimdi bu ürünün ucunda iğneler var böyle, tamam mı? Bu iğneler gerçekten var ya, bu ürünü kim ne mantıkla icat ettiyse Allah razı olsun. Bunu nemli saça uyguluyorsun. Şimdi ben bunları nasıl kullanıyorum? Ondan bahsedeceğim. Ee, zaten sonrasında nasıl işe yaradığını eğer alıp kullanırsanız e, kendiniz göreceksiniz ve bana dua edeceksiniz. Şimdi bu ürünü nemli saça duşa girmeden önce bak yaptıklarımı söyleyeyim. Duşa girmeden önce ben şöyle elime biraz su alıyorum. Saçımı böyle güzel bir nemlendiriyorum abi. Sonrasında elime bir elime tar- tarak alıyorum. Zaten bende erkek kuaförü de var. Bir elime tarak alıyorum. Ayırıyorum saçı, tık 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 uyguluyorum. Ayırıyorum saçı, tık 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 uyguluyorum. Ayırıyorum, tık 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 uyguluyorum. Sonra buradan ayırıyorum böyle. Tık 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 buradan. Buradan, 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 buradan. Şu bölgeye uyguluyorum falan. İşte şuralarıma uyguluyorum. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bunun mantığını anlatayım. Kafa derisinde saçlarının dibinde böyle bunları yaparak e, yara oluşturuyorsun. Ben bunu bir dermatoloji uzmanıyla görüştüğümde bana dedi ki kardeşim sen bununla yara oluşturuyorsun ve dedi beyin oraya gidip müdahale etmesini emrediyor artık e, kan hücrelerine. Sonra kan hücreleri orada kan dolaşımı sağlayınca burada e, saç köklerin artık biraz daha e, kalınlaşmaya başlıyor. Yani bundaki mantık bu. Yalnız normalde bu ürünün yanında mavi su da satıyorlar. Ben mavi suyu kullandım. Fayda görenler de var ama ben çok yani çok böyle bir fayda görmedim. Belki de e, Ben anlayamadım yani. Bilmiyorum, şimdi üründe kötülemek istemiyorum ama. Şimdi ben nasıl e, saçlarımı bu hale getirdim ve şu anda hala bakın şuralarda belki diyeceksiniz ki işte kopan saçlar ama değil. E, bak şu şuralarıma bakınca anlarsınız. Bir önceki fotoğrafı gösteriyorum şimdi. Bu fotoğrafı yaklaşık bir, bir buçuk yıl önce çekinmiştim. Zaten o zamanlar zayıftım. E, bir şuralara bak abi, şuralara. Bir de şimdiki haline bak. Bak buralarda bebek saçlar çıkıyor bak. Bu saçlar, bebek saçlar çıkalı bende bayağı oldu. Şu an uzama süresinde. İnşallah daha da iyi yerlere gelecek. Şimdi bu ürünü kullandıktan sonra, bu arada videonun sonunda ben bu markaları nasıl tanıştım onu anlatacağım. Bu ürünü kullandıktan sonra bak duşa girmeden bir kırk beş dakika önce bunu uyguluyorsun. Bunu da doğru uyguladığını nasıl anladığını e, anlaman için birkaç gün sonra şuralarında işte kaşınma başlayacak. Yani o zaman e, anlayacaksın ki tamam, yani bu kaşınmadan dolayı e, ben olduğunu düşünüyorum. E, bu ürünü doğru kullandığını kaşınma başlayınca anlarsın. Bu ürünü kullandıktan sonra bak abi, Aizen'in Aizen Kozmetik. Burada dökülmeye karşı saç bakım yağı diyor. Bu ürünü alıyorsun. Bak göstereyim sana buradan. Bu ürün yaklaşık var ya sana belki bir yıl gider. Eğer benim dediğim gibi uygularsan. Aldıktan sonra tık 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 nemli olan saçını uyguluyorsun. Tamam mı? Bak kırk beş dakika yarım saat kalıyor orada. Sonra gidiyorsun duşunu alıyorsun. Duşunu alırken de bak işte ben nasıl tanıştım bu firmayla onu söyleyeyim. Ben e, bu sorunun şampuandan kaynaklanabileceğinden şüpheleniyordum. İşte e, şampuanlar genelde tuzlu oluyormuş herhalde. Organik olmuyormuş aldığımız şampuanlar. Belki de onlar kaynaklıdır. İşte araştırmaya girdim. Şu ürünü buldum. Yorumları zaten beni cezbetti. Aizen'in beş in bir şampuanı. Bak beni gerçekten çok e, ilk tanıştıran ve çok mutlu eden ürün bu. Ben bu ürünü kullanmaya başladıktan sonra memnun kalınca firmaya ben kendim ulaştım. Dedim ki sizin reklamınızı yapmak istiyorum. Hatta ilk reklamı ücretsiz yaptım. Çünkü ben kaliteli ürün olduğu için memnun kaldım. İstedim ki sizler de e, memnun kalın inşallah. Her neyse, duşuna giriyorsun. kırk beş dakika boyunca bekledikten sonra bu arada masaj da uygulayabilirsin. Duşunu alıyorsun abi. Duşunu aldıktan sonra çıkıyorsun ya, saçlar daha yine nemli kalacak. Hafiften böyle ee, suyunu al, saçının suyunu al. Tamam mı? Sonrasında nerede o ürün? Heh, bu. Yine Aizen'in Kolajen Hair Serum bu. Tamam mı? Bunu tüp bu. Eline alıyorsun, pıt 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 sıkıyorsun böyle. Aldıktan sonra, sıktıktan sonra bunu abi böyle güzelce alıyorsun. Yediriyorsun her yerine. Masaj yapıyorsun. Bu zaten e, biraz böyle yağlı bir ürün. Tamam mı? Sürüyorsun. Abi bunu on on iki saat sonra saçlarındaki e, böyle elini attığın zaman fark edeceksin ya bir farklılık var. Hafiften bir doluluk var. İlk günden anlıyorsun zaten bunu. Sonra şimdi bu ürünü Aizen'in beşin bir şampuanını ben e, kendim için kullanıyorum. Ama bunun yanında bak burada ne var? Kolajen biyotin şabunu var. E, <laughs> şabunu <laughs> sabunu var. <laughs> Bu, e, bu şampuan da yine önerdiğim bir şampuan. Ben bu şampuanı da kullanıyorum. Ha, bir gün onu kullanıyorum, bir gün diğerini kullanıyorum. Ayrıca bir de kenevir yağlısı var bunun, bak böyle. Bunların hepsinin linkini açıklama kısmında bırakıyorum. Şimdi ben eğer ki kendim kullan memnun kalmasaydım gerçekten burada ürünü size tanıtmazdım. Bunları kullandım ben. Hoşuma gitti. Sonra dedim ki abi e, şeyde firmanın sahibiyle de içli dışı olduk baya. Dedim ki abi e, benim şuralarımda yağlanma oluyor. Bak bunun şimdi ben e, eğer ki bunu sadece reklam olsun diye yapmış olsaydım şu ürün yasak olurdu tanıtmam. Ben bunda, bunda ben hani bu üründen bende yok. Git istediğin yerden al. Tamam, ben Trendyol'dan buldum. Sen bir mağazadan da alabilirsin. İsmi Dermar olur. Adamla konuştum. Dedim abi benim cildimde yağlanma oluyor. Ben de ne yap işte yapabilirim onun için. üç tane sabun yolladılar. Narlı, limonlu e, vesaire işte kükürtlü. Dedi cildin içinde bunları da kullandı. Memnun kalacaksın dedi. Bunları da şu an kullanıyorum. E, bunlar da hoşuma gitmeye başladı. Bir de bana şöyle bir C, C vitamini verdi. Bu da e, C vitamini serumu da. Bunu böyle açıyorsun. Bunu böyle cildine uyguluyorsun. Bak görüyor musun? Bunu ya bunu e, cilt için kullanıyorum ben. Sen ister alırsın ister almazsın. Ben kendi cildim için zaten bana bedava geldi. <laughs> Şimdi ee, yani işin aslı gerçekten saçınla alakalı sorunun varsa bu belki bir günde olacak bir şey değil. Onu söyleyeyim önce. Videonun sonuna kadar buraya kadar izlediysen e, sonra da bana deme yani kardeşim işte biz yaptık olmadı. Eğer kafanda hiç saç yoksa abi sen deneme zaten. Yani özür diliyorum yani seni kırıyorsam ama e, ya bence onun çözüm bu değil yani abi. Saç ektirebilirsin ama e, benim gibi saçın işte dökülmeye başladıysa erken müdahale etmek istiyorsan kurtarılabiliyor. Bebek saçlar çıkabiliyor. Ben bunu e, kendim keşfettim. Ama onun haricinde saçın saçının şu bölümleri mesela alnının e, teni gibi olanlar varsa onlar da ben çıkacağını sanmıyorum ama, ama denemek istiyorsan yine deneyebilirsin. E, ben benden bu kadar. Umuyorum yani e, keyifle kullanıp e, üründen, ürünlerden memnun kalırsınız. Yaklaşık yani altı ay sonra, yedi ay sonra verim alacağınızı düşünüyorum. Hepiniz hoşça kalın. Beni de bu arada takip etmeyenler varsa, takip ederse, videoyu da beğenirse çok memnun kalırım gerçekten. Ürünü de açıklama kısmında linklerini bırakıyorum. İstediklerinizi alabilirsiniz. Allah'a emanet olun.